Müslümanlar açısından göz bebeği diyeceğimiz mekan Kudüs-ü Şerif. Oraya gitmek, görmek, müdafaa etmek ve savunmak boynumuzun borcu. Orada yaşamak durumunda olan Müslümanların durumu beni çok etkiledi. Siyonist işgalle adeta insanlığın göz önünde işgal edilerek yok edilmeye çalışılan bir toprak. Duanın ötesinde bir şey yapamamak, yani bizim için belki en büyük imtihanlardan. İnşallah Kudüs bir gün özgür olacak. Müslümanlık açısından insanlığın veya Müslümanlığın göz bebeği olan Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere gibi kutsal mekanları görüp, oraya dokunup orada bir kısım e, ibadi yaşamı sağladıktan sonra üçüncü olarak belki e, Müslümanlar açısından göz bebeği diyeceğimiz mekan Kudüs-ü Şerif. Yani Filistin topraklarında bulunan bu Kudüs-ü Şerif'i görmeden Mekke, Medine, Kudüs e, çizgisinde hem irtibat kurma hem de oranın bir e, mensubiyeti e, ilişkisini geliştirmek bakımından çok önemli. E, aynı zamanda tabii bu bizim e, ibadet olarak telakki ettiğimiz, yani bir hac ibadeti nasıl Hicaz topraklarında gerçekleşiyorsa, üçüncü mekan olarak, ibadi mekan olarak da Kudüs-ü Şerif, Filistin toprakları bizim için önemli. Oraya gitmek, görmek, müdafaa etmek ve savunmak boynumuzun borcu o anlamda. Gördüğümüz, yaşadığımız, gittiğimizde e, tanık olduğumuz e, gerçekten oranın, coğrafyanın e, mağduriyeti ve mazlumiyetini düşündüğümde hep böyle Filistin toprakları, Kudüs-ü Şerif denince mağduriyet ve mazlumiyet aklıma geliyor. Özellikle son yüz yılda yaşanan olaylar çerçevesinde, okuduğumuz tarih çerçevesinde e, hep böyle bu kelimeler aklıma geliyor. Evet, gerçekten zor bir coğrafya. İşgal altındaki topraklarda direnerek yaşayan bir insanların varlığına tanık oluyorsun. En önemlisi belki bu. Özellikle bu El Halil kentinde yaşanan, Müslümanların yaşadığı bölgeyi bu Siyonist işgalcilerin bir hatla bölerek H bir, H iki şeklinde, Hebron bir, Hebron iki şeklinde bir hat oluşturmuşlar. Bir tarafta gerçekten özellikle Halil Mescidi'nin olduğu ve Halil Mescidi'nin etrafının bulunduğu mekanda Müslümanlar direnerek, yoklukla, kıtlıkla, imtihan olarak oranın bir savunma alanı, ribat alanı olarak bulunmak durumunda kendilerini hissediyorlar. Bir tarafta da H iki denen Hebron'un iki e, diye nitelendirilen bölgede de biraz daha modern, dünya standartlarında bir yaşantı. Yani bu iki yaşantıyı gerçekten e, bir hat etrafında sağlı sollu görmek, e, özellikle El Halil Mescidinde yaşayan insanların dramını, üzüntüsünü, yaşam zorluğunu hissetmek e, beni çok etkiledi. Oradaki çocukların, orada yaşamak durumunda olan Müslümanların durumu beni çok etkiledi. Her gördüğü yer, her tanık olduğu olay insanı bir şekilde değiştiriyor, dönüştürüyor, bakış açısını geliştiriyor. O anlamda Filistin topraklarındaki işgali, işgal altında yaşamanın, yaşarken bir kısım e, dünyevi irtibatlardan kopmanın en önemli göstergesine orada tanık oldum. Yani bizim dünyevi bağlılıklarımız, e, e, gelecek planlarımız, istikbal kaygımız bir yana, oradaki insanların e, anı anında yaşamak durumunda olmaları. Çünkü işgal altında bir saat sonrasına yapacak planları yok. Bir gün sonrası, bir yıl sonrası okulu, diploması, işi, aşı, eşi, herhangi bir planlaması yok. E, bu değişim beni gerçekten çok etkiledi. Filistin topraklarında küçük bir bölüm Gazze ama e, bu alanda gerçekten e, bulunan, yaşamak durumunda olan insanlar açık hava hapishanesinde yaşıyorlardı. Siyonist işgalle adeta insanlığın göz önünde, yani iki milyara yakın Müslümanlığın göz önünde işgal edilerek e, yok edilmeye çalışılan bir toprak. Ve e, bizim gibi uzak coğrafyadan seyreden, ancak e, ajanslardan, haberlerden veya internetten bir şekilde oradaki durumdan haberdar olan Müslümanlar veya insanlık alem açısından sadece seyretmek durumunda kalmak, bir şey yapamamak, bir katkı sağlayamamak, e, o anlamda e, tabii siyasetçilerin, iş adamlarının veya Müslüman fertlerin kendi bünyelerinde yapacağı mutlaka bir kısım şeyler vardır ama yani bu pratiğe vurduğumuzda ne yazık ki duanın ötesinde bir şey yapamamak, yani bizim için belki en büyük imtihanlardan. bin dokuz yüz kırk sekizden beri bir özür borcumuz var. Özellikle oradaki Siyonist işgal rejimini kabul eden ikinci ülke olmanın bize yaşattığı vicdan azabı hala derin bir çizik olarak zihnimizde duruyor. Ama bu ızdıraba rağmen, geçmişte yaşadığımız bu olumsuz, negatif eğilimimize rağmen Kudüs'e Filistin davasına sahip çıkan bir ülkede yaşamak mutlaka bize onur veriyor. Fakat tabii sadece Türkiye değil. Yani şu anda e, halkı Müslüman olan elli ikiden fazla ülke veya dünyanın birçok yerinde yaşayan Müslümanlar Kudüs davasına, Filistin davasına sahip çıkıyor. Maddi olarak, manevi olarak katkı sağlamak istiyor. O anlamda bu şu ülke yapıyor, şu yapmıyor, bu neden yapmıyor gibi bir eleştirilerden çok herkes üzerine ne düşüyor ve ne yapmam gerekir sorusuyla hem siyasi organizasyonlar olarak hem bir kısım sivil toplum organizasyonları, vakıflar, dernekler, cemiyetler olarak herkes bir katkı sağlamaya çalışıyor. O anlamda Kudüs bilinci belki ümmetin tevhide inanan bu ümmetin vahdetini sağlayan ortak bir vizyon, ortak bir bakış açısı, tevhidi bir bakış açısı oluşturması bakımından e, insanlığa aynı zamanda Müslümanlara önemli bir ders veriyor diye düşünüyorum. Kudüs e, gerçekten bizim yaşadığımız dönem olsun, yetmiş beş yılda yaşanan oradaki fiili zulüm olsun veya bin dokuz yüz dokuzdan beri yaklaşık yüz on beş yıllık e, İslam toplumunun yerine oluşturulan coğrafyalar açısından e, bir mekan olarak düşünelim. E, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ne yazık ki Müslümanların otorite kuracağı, kendi yönetebileceği bir iki tane ülke kalıyor. Bunların dışında herhangi bir ülke yok. Hepsi işgal altında. Bu işgali en pratik ve en uzun süreli yaşayan ülkelerden biri Kudüs bölgesi, Filistin toprakları. O anlamda Müslümanların ortak hayali zaten Kudüs'ün, Filistin topraklarının özgür olması. Yani biz de dualarımızda ve hayallerimizde hep bunu temenni ediyoruz. İnşallah Kudüs bir gün özgür olacak.